Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Sizlerle birlikte çok sevilen bir oyunu deneyeceğiz. Sweet Bonanza nasıl oynanır yüz Türk Lirası, yeni taktiklerle slot oyna. Bu videoda hem oyunun dinamiklerine değineceğiz, hem de yeni stratejilerle nasıl kazanç elde edilebileceğini detaylıca anlatacağız. Online casino dünyasında şans elbette önemli bir faktör. Ancak doğru taktikler ve sabırlı bir oyun tarzıyla bu şansı kendi lehinize çevirmek mümkün. Özellikle Türkiye'nin popüler platformlarından biri olan yedi Slots, oyunculara farklı slot oyunları, canlı casino masaları ve bonus avantajlarıyla geniş bir yelpaze sunuyor. Bugünkü oyunumuz Sweet Bonanza ise, renkli grafikleri ve heyecan dolu kazanç potansiyeliyle tam bir klasik. Öncelikle oyuna yüz Türk Lirası bakiye ile başlıyoruz. Bu miktar, orta riskli bir başlangıç için oldukça ideal. İlk olarak, her spin için bahis miktarını iyi ayarlamak gerekiyor. Genellikle toplam bakiyenin yüzde iki ila yüzde beş arasında bir bahis belirlemek, oyunu daha uzun süre oynamanızı sağlar ve ani kayıpların önüne geçer. Örneğin yüz Türk Lirası ile oynarken iki beş Türk Lirası arası bahisler güvenli bir strateji olabilir. Sweet Bonanza'da önemli olan bir diğer detay ise anti-bet özelliği. Bu özelliği açtığınızda daha fazla scatter sembolü düşme ihtimali artıyor. Scatter sembolleri sayesinde bedava döndürme, free spin turuna geçiş yapabilir ve orada çarpanlarla daha büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Bu nedenle oyuna başlamadan önce mutlaka bu ayarı aktif edin. Bu oyunda asıl büyük kazançlar free spin turlarında geliyor. Özellikle çarpan sembolleriyle birlikte gelen kombinasyonlar kazancınızı katlayabilir. Stratejik bir öneri. Eğer oyunda uzun süre free spin alamadıysanız ve kazancınız düşük kaldıysa, belirli bir sayıda döndürmeden sonra oyunu bırakmak ya da başka bir slot oyununa geçmek akıllıca olabilir. Duygularınıza kapılmadan disiplinli oynamak en önemli stratejilerden biridir. Bu arada, eğer siz de bu heyecanı yaşamak ve Sweet Bonanza oyununu denemek isterseniz, videonun altında sizin için link bıraktık. Oradan kolayca yedi Slots'a ulaşabilir ve aynı taktikleri deneyerek kendi şansınızı test edebilirsiniz. Bir diğer kazandıran yöntem ise bonuslardan yararlanmak. yedi Slots platformu, yeni üyelere özel hoş geldin bonusları, bedava dönüş fırsatları ve haftalık promosyonlar sunuyor. Bu avantajlar sayesinde daha uzun süre oyun oynayabilir ve kendi sermayenizi daha etkili kullanabilirsiniz. Yani oyuna başlamadan önce mutlaka promosyonlar kısmını incelemenizi öneriyorum. Sweet Bonanza'da sabır çok önemlidir. on yirmi döndürmede büyük kazançlar gelmeyebilir ama bu sizi yıldırmasın. Oyunun doğasında kazançların genelde seriler halinde gelmesi var. Bu nedenle her zaman kontrollü ilerleyin, panik yapmayın ve bütçenizi doğru yönetin. Son olarak hatırlatmak isterim ki, bu oyun eğlence amaçlıdır. Kazanmak mümkündür ama her zaman kaybetme ihtimaliniz de vardır. Bu yüzden sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla oynayın.
Unutmayın, doğru strateji, sabır ve disiplinle oynanan her oyun, kazanç potansiyelinizi artırır. Eğer siz de şimdi bu oyunu denemek istiyorsanız, açıklamadaki bağlantıdan hemen yedi Slots platformuna ulaşabilir ve Sweet Bonanza nasıl oynanır yüz Türk Lirası, yeni taktiklerle slot oyna deneyimini birebir yaşayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şans ve keyifli oyunlar dilerim.